Süleyman Demirel Üniversitesi, on beş Eylül Prostat Kanseri Farkındalık Günü kapsamında Eylül ayı boyunca çeşitli farkındalık çalışmaları gerçekleştirmeye devam ediyor.
Tüm dünyada Eylül ayı prostat kanseri farkındalık ayı olarak geçiyor.
Genetik faktörlerin ve hormonal bozuklukların en etkili olduğu hastalıklardan bir tanesi prostat kanseri. Ancak erken teşhis ile tedavi oranının da yüzde doksanın üzerinde olduğu unutulmamalı.
Biz ameliyatta bu prostatı e, buradan çıkararak e, tedavi ettiğimizde erken teşhisle yüzde doksan tedavi şansı olabiliyor hastalar.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Alim Koşar ve Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Taylan Oksay, prostat kanseri ve erken teşhisin önemine dair açıklamalar yaptı.
Özellikle babada, amcada, dayıda, yakın akrabalarda prostat kanseri varsa bizim prostat kanseri olma riskimiz çok yüksek. Beslenirken çok titiz davranmamız gerekiyor. Sadece bu prostat kanseri için geçerli değil, her türlü kanser için. Bir de son zamanlarda şunu öğrendik, egzersiz. Egzersiz, e, spor, beslenmek kadar önemli.
Erkeklerde idrar yapmada zorluk e, veya e, menilerinde kan gelmesi, e, işeme problemleri gibi problemler olabileceği gibi hiçbir rahatsızlığı olmadan da kişilerde prostat kanseri olabilir. İlerlemiş prostat kanseri hastalarında kemiklere en sık e, bulaş olduğu için kemik ağrıları görülebiliyor. Erken teşhis çok önemli. Dolayısıyla erken teşhis ettiğimizde cerrahi tedaviyle e, prostat kanserinden erkek hastalarımız yüzde doksanlara yakın kurtulabiliyor. Yakın akrabalarında prostat kanseri olan erkekleri biz zaten daha erken e, taramaya çağırıyoruz. Ailesinde yatkınlık olmayan erkeklerde ise elli yaşından sonra mutlaka bir üroloji kontrolü gerektiriyor.